Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yine güzel bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Oyuncu ekipmanlarının incelemesi bayağı çok oldu kanalımızda. Bu da onlardan birisi. Bu kulaklığı ilk defa YouTube'da biz inceleyeceğiz. Tabii ki şimdi ben bunu çekip editleyip YouTube'a yükleyene kadar şu anda birileri YouTube'a yüklemiyorsa bu kulaklığı ilk defa bu kanalda göreceksiniz. Kulaklığımızın şöyle ön tarafına bir bakalım. Hemen kutuya geçelim. Fazla da uzatmak istemiyorum. Siz benden çok sayıda oyun videosu istiyorsunuz. Ben de bu bahaneyle oyunlarımı bu ürün incelemeleri içerisinde şöyle 1-2 dakikada olsa çekmeye devam ediyorum. Bu videoda da sonuna doğru herhangi bir oyunu şöyle 1-2 dakika oynayacağız. Bu kulaklık bize geleli yaklaşık bir ay oldu. Bir hafta önce de bir canlı yayında açmıştım kutusunu. Canlı yayında bu ürünü aslında incelemiştik. Tabii ki böyle ilk defa yakından inceleyeceğiz. Rampage X-Master Virtual 7+1 sistem, bu çok önemli. Özellikle ses kasmanız gereken oyunlarda Virtual 7+1 özellik çok önemli. PS4, Xbox ve bilgisayar uyumlu olduğunu söylüyor. 50 mm hoparlörlerin boyutları, Stereo Pro Esport ses, RGB aydınlatma. Her zaman fiyatını vesaire nereden satın alacağımıza dair bilgileri videonun sonlarında veriyordum. Bu sefer değişiklik yapıyorum. Şöyle hazır ekranımız açıkken nereden satın alacağız ve kaç paraya satın alacağız? Böyle güzel bir kulaklığa kaç paraya sahip olacağız? 174 TL'ye n11.com'dan sizler de satın alabilirsiniz. Şimdi gelin kutumuzu açalım ve incelemeye başlayalım. Alışık olduğumuz Rampage kutularından birisi siyah kırmızı tonlarda bir kutuya sahip ve kulaklığımızı kutusundan çıkarıyoruz. Böyle standıyla birlikte çıktı ve kutu içerisinde çıkan uzunca bir kullanma kılavuzu var. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Yani bugüne kadar hiçbir kulaklığın kullanma kılavuzuna bakma gereği duymadım. Kutudan çıkarıyoruz, USB'den takıyoruz ve kullanmaya başlıyoruz. Bizi ilgilendiren bölümü üzerinde her zaman söylediğim gibi segment bilgisayarın imzasının, mührünün olduğu garanti belgesi arkadaşlar. Yani kullanma kılavuzu olarak görmeyelim bunu. Ve kulaklığı şöyle elime ilk aldığım zaman hani bir hissiyat vardır ya, gerçekten alıştığımız Rampage kalitesi burada da kendini gösteriyor. Buna benzer bir kulaklık daha incelemiştim. Şu anda modelini hatırlamıyorum ama enteresan bir kablo ile birlikte geliyor. Sarı uç ve ferit boncuk üzerinde yer alıyor. Şöyle can canlı yanar döner bir kablo kullanmışlar. Enteresan bir kablo yapısı var. Gerçekten enteresan. Şöyle açmak istiyorum. Açacağım.
Takacağız bilgisayarımıza. Her ne kadar benim favorim örme kablo olsa da bu kablo da örme kablo kadar kaliteli arkadaşlar. Yani bir kamyonu rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Öyle bir kaliteli kablo ile birlikte geliyor. Kaç santimmiş ona da bakalım. 2 metreymiş. Şurada bir mikrofon var. Sabit mikrofon. Şöyle çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Mikrofonun sabit olduğunu öğrendik. Şuradaki yastıklar çok önemli arkadaşlar. Bunların boyutu gayet geniş. Şöyle esnekliğine baktığımız zaman bir kulaklıkta olması gereken esneklik bunda da var arkadaşlar. Birkaç gün önce incelediğimiz Rampage kulaklık standındaki USB'den takıyorum. İki tarafta da hareketlilik başladı. Kulaklık üzerindeki aydınlatma bildiğiniz normal aydınlatma değil, RGB aydınlatma arkadaşlar. Kendi içerisinde değişik değişik animasyonlar yaptığını görüyoruz zaten. Şuradan iki tarafından da gözüküyor. Kulaklığı kulaklığınıza taktığınız zaman sanki başka bir dünyadaymışsınız gibi kendinizi hissediyorsunuz. Özellikle ses kasmanız gereken oyunlarda, CSGO, PUBG tarzı oyunlarda kulaklık çok önemli arkadaşlar. Sesini de test edelim. Daha sonra oyunumuzu oynayalım ve videomuza son verelim arkadaşlar. Şuradan bir telifsiz müzik açayım. Ve böylelikle bir inceleme videosunun daha sonuna geldik derken bir de her güzelde bir kusur vardır ya, bu güzelin kusurunu da söyleyeyim, içime dert olmasın arkadaşlar. Fiyatıyla kalitesini kıyasladığım zaman kalitesine laf söylersek kafamıza taş yağar kesinlikle. Kalitesine diyecek yok ama her güzelde bir kusur var. Bunda da bir kusur buldum. Neymiş o kusur? Mikrofonu falan eyvallah, çok güzel. Kablosu da güzel. Tacı da güzel. Potansiyometre var. Yani ses açma kapama anahtarı da diyebiliriz. Sesi açıyoruz, anlık kapatıyoruz. Güzel bir düşünce. Yani her seferinde görev çubuğu üzerinde ses ikonunu mouse'la tutup ileri geri ittirmeye gerek kalmadan buradan sesimizi açacağız. Elimizin altında kapatacağız. Yalnız mikrofonu anlık açıp kapatmak için bir buton koysaydınız tadından yenmezdi. Böyle bir kulaklıkta eksik bir durum arkadaşlar. Rahatlığı mükemmel. Yani bu kulaklığı taktığınız zaman özellikle sıcak yaz aylarında 3 saat, 5 saat, 10 saat kulağınızda tutsanız kesinlikle rahatsız etmiyor. Çünkü benim daha önce kullandığım kulaklık da aynı stil. Ve fazla uzatmadan şimdi masa üstüne girelim. Sizlerden gelen sıkça bir soru var. Kulaklık olsun, mouse olsun sürücülerini nereden indiriyoruz, nasıl kuruyoruz diye sorular soruyorsunuz. Masa üstüne gideceğiz. Segment bilgisayarının ürün destek sitesine gireceğiz. Kulaklığımızın sürücüsünü indireceğiz, kuracağız. Ayarlarını yapacağız. Daha sonra sizlere baştan bir söz vermiştim. Oyun oynayacağız. Hayatımda ilk defa PUBG oynayacağım. PUBG'yi kurdum. 2-3 kere deneyeyim dedim. Daha uçaktan iner inmez hemen zımbalıyorlar. Çok zor bir oyun öyle gözüküyor. Ama ben şansımı zorlayacağım. En azından şu kulaklıkla bir iki çayırda koşalım. Daha sonra videomuza son verelim. Şimdi önce yazılım, daha sonra PUBG. Hadi bakalım. En baştan fiyatını paylaşmıştım aslında. Bir de burada görelim. n11.com üzerinden Rampage X-Master 178 TL 10 kuruşa sahip olabiliyorsunuz. 10 kuruşunuz yoksa işiniz yaş arkadaşlar. Satış sitesine geldiğiniz zaman aşağı doğru indiğiniz zaman kulaklıkla ilgili diğer teknik bilgilere de buradan ulaşmanız mümkün arkadaşlar. Ve çok sık sorulan sorulardan birisi oyuncu kulaklıkları, oyuncu mouse'ları için bildiğiniz gibi yazılım gerekli. Bu yazılımı nereden indireceğiz diye çok soruyorsunuz. Öncelikle kullandığınız ürünün ismini, modelini kopyalıyorsunuz. Daha sonra segment bilgisayarın destek sitesine giriyorsunuz. Segment bilgisayar sitesine girdikten sonra burada gördüğünüz gibi birkaç sekme var. En sondaki destek sekmesini tıklıyoruz ve buradaki tarayıcıya yapıştırıyoruz. Enter diyoruz. Burada genel bakış, teknik özellikleri, sürücüler, dokümanlar vesaire her türlü bilgisine ulaşmanız mümkün. Bizim için sürücüler lazım. 52.91 MB'lık bir sürücü. Bunu indir diyoruz şuradaki butondan. Bilgisayarımıza indiriyoruz. Basit bir şekilde kurulumunu yapıyoruz. RAR'dan çıkarıyoruz. Şöyle bir tıkla kuruluyor. Kurulumunu yaptıktan sonra gelen arayüzden kulaklığınızın bütün ayarlarını yapabiliyorsunuz. Kulaklığın sürücüsü kurulduktan sonra kullanmanız mümkün değil. Çünkü sisteminizi yeniden başlatmanız gerekiyor. Sisteminizi yeniden başlattıktan sonra bu arayüz içerisindeki bütün ayarları yapabiliyorsunuz. Ve bilgisayarımızı yeniden başlattık. Başlattıktan sonra tekrardan arayüzümüzü açıyoruz. Özellik çalışmaya başladı. Buradan profil 1, profil 2, profil 3, 4 profil ayarlar yapabilirsiniz. Örneğin birinci profilde PUBG için bir ayar yapmışsınız. İkincide başka bir oyun için. Üçüncüde müzik dinlemek için. Dördüncüde de film için kulaklığınızı dizayn edebiliyorsunuz. Çok özel bir ayrıntı. Virtual 7+1'i aktif edebilmek için yukarıdaki Virtual 7+1 butonunu tıklamanız gerekiyor. Ve Virtual 7+1'in önünde birkaç ayar var gördüğünüz gibi. Saat yönüne ve saat yönünün tersine ayarlar yapabiliyorsunuz. Hemen önündeki butondan da yaptığınız işlemin resetlemesini yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki ikonları tutarak seslerin nereden geleceğine siz karar verebiliyorsunuz. Bu işleri yaptıktan sonra kaydetmeniz gerekiyor. About butonunu tıklayarak kulaklığınıza şurada çıkan sekmeden yazılımını güncellemeniz mümkün arkadaşlar. Burası bu kadar. Equalizer ayarları var. Efekt ayarları var. Mikrofon ayarı var. Mikrofonu buradan açıp kapatabiliyorsunuz, kısabiliyorsunuz. Anlık mute yapabiliyorsunuz şuradaki butonla. Gitti geldi. Ve şimdi oyun zamanı arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Oyun benim için başlamıyor. Oyun rakiplerim için başlıyor. Ben daha uçaktan iner inmez ayaklarımı yere koyar koymaz hemen saldırıya uğruyorum. İnsafınız kuruya, ne diyeyim. Yani hiç demiyor musunuz bu adam acemidir, biraz koşsun moşsun? Yok. Sadece W, A, S, D, X falan buraları kullanarak oyunu oynamaya çalışacağım. Bu arada Rampage X Master'in mikrofonu kullanacağız. Yani mikrofonu test etmiş olacağız aynı zamanda. Şimdi oyuna başlayalım. Başladım ama nasıl biteceğini ben tahmin ediyorum az çok. Muhtemelen buradaki vatandaşlardan birkaçı Bana kurşun sıkacak biraz sonra. Evet, atlayalım. W ile süzülüyoruz. Azıcık öğrendim. SDE hareket et diyor falan filan. Evlerden birisine girip silah aldım, aldım. Alamadım, indirecekler. Kesinlikle hiçbir şansım kalmıyor. Çatıya mı ineceğiz, öyle görünüyor. Hayırlı işler. Senin burada ne iş var kardeş? Nasıl ineceğiz aşağıya şimdi burada? Kesin aşağıya düştü mü öleceğim ben. İneceğiz, yapacak bir şey yok. Hop Allah. Aha da öldük. Bak yaralandık. Boşu boşuna. Da oyuna girmeden arkadaşlar, çatı yüksekti ya. Şuradan silah milah kask mask bir şeyler alalım. Hiç olmazsa karşımıza çıkacak tehlikelerden bir nebze de olsa korunmam gerekiyor. Benim pek silahlar dikkatimi çekmiyor aslında. El bombası mı? Al bakalım. Hoş, el bombasını da atmayı bilmiyorum ya. Nasıl atacağım onu da bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Patladı. Hangi hayvan attı bu bombayı?
Bayağı cephanelik buldum burada. Şimdi içeri girelim. Her an bizi birileri fark edebilir burada çünkü. İlk defa bu kadar hayatta kalma şansım oldu. 2 dakika bile hayatta kalamıyordum. Anında kurşunu yağdırıyordular. Bugün nedense kimse yok burada. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Dışarıdan çatışma sesleri gelmeye başladı. Hafiften tırsmaya başladım ben arkadaşlar. Sesin nereden geldiğini ayırt edebiliyorsunuz bu oyuncu kulaklıklarının en büyük özellikleri de bu zaten. Vallahi şu anda burnumun dibinde birilerinin olduğunu hissediyorum yani. Kesinlikle her an indirebilirler. Ayak seslerini, mermi seslerini duyabiliyorum arkadaşlar. Korkunun ecele faydası yok. Bir şekilde biraz sonra bizi zımbalayacaklar abi. İnelim biz aşağıya. En azından seslerin nereden geldiğini kestirebiliyorsunuz. Vallahi çıkacağım, ödüm kopuyor ha. Vallahi çıkacağım, vuracaklar ha. Ahanda, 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 ahanda yakaladım. Ahanda vurdu. Abi yok, dediğim gibi yani ilk karşılaştığım kişi vuruyor. Bak bir tane kurşun sıkamadım ya. Yok böyle bir şey. Adam anında öldürdü. Anında, hiç affetmiyor. Köprüden de geçtik. Köprüden geçene kadar bize dayı dediler. Öyle görünüyor. Neyse şurada bir inelim. İnelim abi. İn aşağı kardeş. Aha da vuruldum. Aha da vuruldum. Nereden geldi o mermi ya? Sağ taraftan geldi abi. Sağ taraftan geldi. Birisi fena attı bana abi. Şu anda kesin beni gözetliyordur. Aha da vurdu. Aha da vurdu. Neyse arkadaşlar, oyunu kapatıyorum. Oyundan çıkalım. Kulaklığın linkini açıklama kısmına bırakacağım. O linkten girerek bu veya buna benzer onlarca oyuncu ekipmanını inceleyerek sizler de satın alabilirsiniz. Unutmadan söyleyeyim, bu videodan sonra izleyeceğimiz videoda hazır. Nejdat Delioğlu'ndan akıllı ev sistemleri, röle sistemini izleyeceksiniz arkadaşlar. Muhtemelen 2 gün sonra Allah izin verirse bu videoda gelecek. İşte bu videoları, geçmişte çektiğimiz videoları, gelecekte çekeceğimiz yüzlerce videoyu izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip etmeniz, destek olmanız yeterli olacaktır. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakınız. Bereketli, bol kazançlı, sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın.